Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte vlog çekeceğim. Arkadaşlar annem ailem izin verirse evime küçük biri gelecek. altı kişi olacak. Ee, adını beyaz ve ne bileyim şeyler alacağım. Kedi almak istiyorum. Şimdi yarın ödev var mı? Ödevlerimi çıkardım. Ödev yapacağım ilk başta. Ezberim var. Ezberimi yaptım. Ee, devamını ekleyeceğim. Ekleyemeyebilirim. Neyse arkadaşlar şimdi e, matematik var. Matematikten ödevimiz vardı. Yaptım. İngilizce var iki ders. Fen var iki ders. Sosyal var iki ders. Tamam. İngilizceyi biraz çalışacağım. Fenden ödev var mı? Yok. Yoktu fenden ödev. Neyse. Bitti bu kadar. Ödevlerimi yapıp gelemem ben. Şimdi ilk başta Türkçeden başlayalım. Çünkü çok şimdi kolay ve zorları bekledim. Şu yazı ödevi. Bu da yazı ödevi aslında. Tamam, ilk başta o zaman matematikten başlayalım. Ders boyunca çizdiğim şeyler var benim. Ben böyle dersi hiç sevmem. Din dersini hep uykum gelir. Böyle bir şeyler çiziyorum. Bakın şimdi size göstereceğim. Defne Gül aldı ben vesaire benim götürüyor. Şöyle şeyler yapıyorum. Hoşuma gidiyor. Ben başta müzikle başlayayım. Müziği bitireyim, hemen geleceğim. Evet arkadaşlar ödevimi bitirdim. Ödevim İstiklal Marşı'nın iki kıtasını yazmaydı. Bu soruları beraber hepsini yazdım. Şimdi bunları çantama alıp geliyorum hemen. Şimdi sırada <clears throat> din var. Dini hemen gösteriyorum. Evet arkadaşlar bu da bitti. Din de bitti. Türkçeden bu okumam var. Onu okuyup bir de ezberim var. Ezberimi de yapıp bunu da böyle bitirip ödevlerim bitmiş oluyor. Ha, bir tane daha ödev var. Şöyle arkadaşlar göstereceğim. Burası böyle ödev. Burasını da okuyacağız. Evet ben okudum zaten ödev başta. Şimdi sadece buraya yapacağım. Hemen geleyim. Evet arkadaşlar. <laughs> Sonunda bitirdim ödevimi. Şimdi ben buraları birazcık toplayayım. Geliyorum. Evet ödevimizin hepsini bitirdik. Şimdi elimizi yüzümüzü yıkayacağım. Elimi yüzümü vesaire yıkıyorum ben. Her gün elimi yüzümü yıkayacağım işte bugün onlardan gibi. Şimdi bakalım. Bunu kullan, bunu kullanayım ki. Da bu var burada. Tırnaklarımın arasına giriyor. İşte ben yapayım geliyorum.
Bakımımı yapıyorum. Yıkayayım geliyorum hemen. Evet, gözüm yandı, çok kötü. Gözüm. Kıpkırmızı olan gözüm. Niye böyle göstereceğim hiç bilmem. Şimdi böyleydi bugün. Böyle perçemler bıraktım. Ya şeyle bana ben normal perçem yakışmadı. Evet, dişlerimi fırçaladım ben. Evet, şimdi bu krem arkadaşlar benim yani şeyin kremi. Değil la, bunun neyin yazıyor? Claire Panen kremi. Bebeğim cildim bebek kremi gibi. Böyle böyle gibi kremler ben çok tatlı. Dudağıma geldim. Şimdi havluyla hemen tam silip. Evet, günlük bakım da hazır. Allah Allah. Şuramı çok tuhaf bir şey hissediyorum. Tuhaf. Oğlum bir felaket. Ay ödevler bir kanka beni. Arkadaşlar dişim çok uyuştu. Neyse başka yerde görüşürüz. Tatlı yapacağımız bir yumurta gerekiyor ama bakalım. Yumurtamız. Şimdi malzemeleri sayacağım, bekleyin. İçine istediğiniz meyve atabilirsiniz. Ben böyle küçük küçük meyvelerimiz var bizim evde. Onları açacağım. Böğürtlen atacağım. Fırça şeyimizin, çırpıcımızın ucunu kullanacağım. Yeniden söylüyorum. Yumurta, şeker, un. Bu kadar, bir de süt gerekiyor. Evet, aslında süte gerek olmuyor da siz bilirsiniz, tercihiniz ne olursa. Ben birazcık da olsun süte ekleyeceğim tabii ki de. Siz bilirsiniz. Ben süt de koyacağım. Şimdi yumurtamı aktarıyorum. Dur, şeker koyayım. İki buçuk kaşığı şeker atıyoruz. Şunları da atayım size beraber. Bir.
İki. İki buçuk okey. Şimdi yumurtamızı ekliyorum. Bir de süt ekleyip geliyorum ben. Sizinki de böyle sarı bir şey olursa okey olmuştur bu. Bir kaşık un. Bir, bir buçuk kaşık atalım. Ne olur olmasın. Eğimli olalım. İsteyen şeker vanilya koyabilir. Ama zorunlu. İsteyen değil, zorunlu. İsteyen sarı diyebilir kakao da. Ama ben kakao ekleyeceğim. Meyve de atabilirsiniz içine. Ben meyvelerimi atacağım. Güzel bir şey olsun. Böyle değişik değişik meyveli. İçinde kıl var. Bir şeyde de kıl çıkmasın. Hmm, güzelleşiyor lan. Güzel oldu. İki tatlı kaşığı kakao. İsteyen koymayabilir. Birazcık daha meyve atabilirsiniz. Ben attım. Ve karıştır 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 karıştır. Hemen ortalığı temizleyelim. Hokus. Evet, üstüne yine dekorasyon olarak eklemek isterseniz ekleyin. Ben her yerine bolca bolca ekliyorum. Var zaten. Turhaldayım arkadaşlar ben. İsteyen varsa bana ulaşabilir. yüz T L'den veriyoruz bir kilosunu. Güzel oldu arkadaşlar, tadı da oluyor bunun. Şuradan bir tatlı kaşığı alabilirim. Bayan bayanlar. <laughs> Bilmiyorum şimdi bakalım. Nasılmış. Ben bunu bir internette görmüştüm. Gerçekten çok güzel. Yani çok güzel arkadaşlar. Siz deneyin. Evet. Artık yatma saatim geldi. Yatacağım. Yatağıma doğru gidiyorum evet arkadaşlar. Bir şey açayım ki videoyu kapatacağım. Evet arkadaşlar.